Jack, I swear.
Nasıl sana geldi o ya? Brokeback Mountain. Counter bowling atacakken böyle atıyor ve seviniyor.
Şu.
Aynen.
Dude.
Ya işte evet. İsmi.
Aa, filmi. Big Lebowski.
Evet.
And I will always love you.
Şey. Gardiyan.
Ne? <laughs> Gardiyan mı?
Bodyguard.
<laughs> Gardiyan.
Çeviri yaptık be. Annemle size izlettim bir aşkla ve izlemediniz.
Bitirdik mi? Bitirmedik mi?
Tabii tabii bitir. Yani izledi aman beğenmediniz. Şey. 13 yılda çekildi. Ben şey yönetmenlik harikası.
Özür dilerim de Boyhood yani. Ethan Hawke.
Tamam.
Patricia Arquette miydi o kadının adı? Benim en sevdiğim bilgisayar oyunu. Bunun filmini yaptılar.
Street Fighter. <laughs> Ne? Street Fighter değil mi? Counter.
Böyle üstüne gelince bilgiler akıyordu işte mesela Roma'dasın.
Mario.
Böyle şeyli.
Assassin's Creed.
Evet.
What do you eat? What do you eat? You will eat soup, you will eat pasta, I'm gonna eat something else.
Şey benim adam. Benim adam.
Yeah, wow.
German. Yanında Almanlar var.
Wow. Ha, wow.
Ah, wow. Owen Wilson.
Evet.
Darşalek evet.
Aynen.
Inarritu yönetti. Gael Garcia Bernal oynadı.
Şey diye Türkçesini söyleyeceğim. Aa, paramparça aşk, paramparça köpekler, paramparça aşklar ve köpekler.
Evet doğru.
Michael Keaton, Edward Norton oynuyor. Yönetmenliğini Oscar ödüllü Inarritu yapıyor.
Birdman. <laughs> Gorlami.
Aa şey, Brad Pitt.
Christopher Waltz.
Um,
Tarantino.
Inglourious Basterds. Şey, Darjeeling diyorsun yani.
Hint filmi ya. Hrithik Roshan, Aishwarya Rai. Aishwarya Rai havada böyle davul çalıyor.
Abi ben onun ismini bilmiyorum. Hasta Hrithik Roshan sadece kafasını oynatabiliyor. Ötenazi istiyor. Söylüyorum. Guzariş. Keanu Reeves.
Matrix.
Değil.
Speed.
Değil. Keanu Reeves ve şey. O da Laurence Fishburne. Keanu Reeves şöyle.
John Wick. <laughs> Filmde iki tane bitkisel hayata girmiş kadın var. Bir tane hasta bakıcı var. Bir tanesi vücudunu siliyor.
Ne kadar İspanyol gittik.
O ona.
Pedro Almodovar.
Evet. Evet.
Hable con ella.
Evet.
Al Pacino'nun filmlerini saysın ama eski.
Godfather, Scarface.
Hayır hayır öyle değil. Say say.
En eski.
Ya Say sen.
Scent of a Woman.
Hayır.
Daha eski. Needle Park, Cruising, Scarecrow, Outer Outer,
Tamam, avukat. Düşürdüm puanını.
Avukat. Şeytan avukatında o değil. Ha şey, Al Pacino avukat.
Evet.
And Justice for All. Lars von Trier, Nicole Kidman tiyatro sahnesi.
Hı hı.
Senin sevdiğin Silas. Aa, o da oynuyordu.
Oo.
Adını unuttum adamın.
Dogville.
Dogville.
Hı hı. Haneke filmi.
Amor.
Değil. Juliette Binoche.
Kurtların Günü.
Juliette Binoche.
Kaşe.
Hı hı.
Sarışın bir kadın başrolde. Hiç unutmadığım bir planı var. Kadın yere düşer, kamera onunla birlikte böyle yere düşer ve yerden yan vaziyette fludan arkadan düşen kadının arkasından koşan oğlunu görür.
Todo sobre mi madre.
Bravo.
Pedro Almodovar.
Bravo.
Evet. Dedim sana anlat, evet.
Gerçekten.
En etkilendiğim sahnesidir. Tabii canım.
İnanamıyorum sana. Bravo.
Tarkovski filmi. Say. Bileceksin zaten. Masterpiece.
Solaris.
Masterpiece benim için.
Ivan'ın çocukluğu.
Masterpiece.
Stalker.
Evet.
Meryl Streep Rus aksanıyla Almanca konuşuyor. Rus aksanıyla İngilizce konuşuyor. Sonra da Oscar alıyor. İkinci Oscar'ı.
Aa,
Birincisi Kramer vs. Kramer. İkinci Oscar'ı. Eski bir film. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor.
Sophie'nin seçimi.
Evet.
Mr. Fredricksen.
Ama düzgün oynar daha böyle. Daha düzgün.
Saçmalama. Hayır, güzel.
Up. I am your father.
Ay, Star Wars.